Sevgili terazi burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yirmi dört otuz Ekim haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili teraziler, yirmi beş Ekim'de Akrep Burcu'nun bir derecesinde güneş tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulması yeni başlangıçları da beraberinde getirecektir. Sizlerin ikinci evi etki alacak. Finansal konularınızla ilgili şans ve fırsatlar sizlerle olacaktır. Kayda değer bir para elinize geçebilir. Para girişleri gündemin, gündeminizde. Kariyer hayatınızla ilgili güzel haberler alabilir, geri çeviremeyeceğiniz ölçüde iş teklifleri alabilirsiniz. Kredi, vergi, nafaka, tazminat, miras konularınızla ilgili gelişmeler yaşanabilir. Kredi çekmek gibi bir gündeminiz varsa olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Mirasla ilgili çözülmemiş durumlar varsa çözüme ulaşabilir ve hak ettiklerinizi elde edebilirsiniz. Sizler için sürpriz etkiler aktif. Fırsatları iyi değerlendirin sevgili teraziler. Bu tutulmanın kadersel etkilerini de deneyimleyebileceksiniz. yirmi dokuz Ekim'de ise Mars İkizler Burcu'nun yirmi beş derecesinde retro hareketine başlayacak ve on üç Ocak'a kadar devam edecek. Sizlerin dokuzuncu evi etki alacak. Yurt dışı ile ilgili konularda sıkıntılar yaşanabilir. Yurt dışı için evraklarınızla ilgili problemler, sürecin yavaşlaması, biletlerinizle ilgili, organizasyonlarınızla ilgili pürüzler meydana gelebilir. Uzakta yaşayan akrabalarınız ya da eşinizin akrabalarıyla fikir ayrılıkları yaşanabilir, iletişimsel krizler gündeme gelebilir. Birbirinizi doğru anlamakta zorlanabilir ve eleştirel olabilirsiniz. Alınganlıklar, kırgınlıklar yaşanabilir. Geçmişte yaşadığınız ve unutamadığınız olaylar tekrar gündeminize gelebilir. Öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Fevri hareket etme eğiliminiz artabilir. Biraz daha kontrollü ilerlemenizde fayda olacaktır. Ticari faaliyetler yavaşlayabilir. İşlerinizde bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Çalışmaktan çok fazla keyif alamayacağınız bir süreç diyebiliriz. Yeni iş projeleri, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, yeni bir eğitime başlamak için çok uygun süreçler diyemeyiz. Yeni bir şeylere başlamak gibi bir kararınız varsa retro bitimini tercih etmeniz daha doğru olacaktır. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili teraziler.